Aklıma geldikçe paylaşıyorum. Çünkü yazacak durumda değilim. Ve unutabilirim. Sadece bu düşünceyi tutmakla kafamı meşgul edersem bu sefer başka şeyler gelmeyecek aklıma. O yüzden video çekiyorum. Bunları söylerken bile şu anda bir gelgit yaşadım yani. O kadar hızlı geçiyor çünkü. Hızlı akıyor, çok hızlı akıyor. Yakın çevrem bilir. Bir süre işsizlik durumum oldu. Bundan dolayı bir yandan tabii geçindirmem gereken bir ailem var. Bir yandan da artık bir şeyler zorluyor seni. Yani diyor ki sen bu değilsin. Sen kendini bulmalısın. Bu senin son şansın diyor bir şeyler. İş arıyorum ama hep de bu arayışta beni bazı şeyler çok hızlı akışta, kolaylıkla, güzellikle oluyor. Bazıları da işte zorluyorum, zorluyorum, araştırıyorum ama yürümüyor yani, gitmiyor. Hep şöyle dua ediyordum. Allah'ım zaman, mekan sıkıntısı yaşamayacağım, çekmeyeceğim. Zaman, mekan, her zaman her yerde olabileceğim bir iş modeli istiyorum senden Allah'ım diyorum. Ne kadar temiz dua etmişsem eğer, çok şükür, çok şükür her zaman her yerdeyim. Her zaman her yerdeyim. Çünkü şu andayım. Andayım sürekli. Geçmiştekileri düşünmüyorum. Gelecekle ilgili kaygılanmıyorum. Şu anın şükrünü yaşıyorum. Gerisi zaten Allah'ın takdiri. Gerisi zaten Allah'ın takdiri. Yeter ki sen teslim ol. Yeter ki sen teslim ol. Gönlünü ver, de ki Allah'ım sana teslimim. Sen benim için en iyisini, en güzelini, en kolaylıkla getireceksin. Sen bizi şifalandır. Sen bizi şifalandır.